Şu an aklından hemen bir ile otuz bir arasında bir sayı tut, tahmin edeceğim. Tuttun mu? Tuttuğun sayı otuz bir. Nasıl bildim ama ha? Bilemediysem de yorumlar yaz ama yüzde doksanınızı bildim. Keyifler nasıl? Umarım hepinizin günü çok güzel geçiyordur. Ve bugün gününüzü daha da güzel geçirecek bir video ile karşınızdayım. Çünkü bu videoda hani en son izlemiştik ki Ormanda doksan dokuz gece geçirme animasyonu. Heh, onun bu ikinci bölümü. Adam çok komik editlerle bayıldığım bir şekilde videoyu bize sunuyordu. Siz de sevmişsiniz zaten. Sevdiğiniz için ben de ikinci bölümünü tak attım. Sevdiğiniz videoları beğenin. Bunu her video için söylüyorum. Ben içiyorum, sen beğeniyorsun. Başlıyoruz. Şu an diğer kaldığımız bölümden devam ediyorlar. Bak yemekleri yine pişirmişler. Güzel güzel dolaplar var, masalar var. Oha, base çok iyi olmuş ama he. Sur falan da çekmişler. Oha, yemeklere bak.
I only eat meat.
Ben sadece yemek yemek istiyorum dedi. <laughs> Şu kel elemana bayılıyorum ben bu arada. Çok reistir bizim için. Çorbaları yediler. Aha, bu gece tekrardan tekrar ne ya? Bu gece tekrardan sizin base'inize saldıracaklar dediler.
Some noobs attacking my fortress. I have surprise for them.
Onlara sürpriz yapacağım geleceklerse dedi. O silaha baksana. Ateş püskürtüyor. Ne yapıyor acaba? Bak kenarda şu an pusu kurdu. Geliyorlar base'e doğru. İyi kapatmışlar ha base'i. Ha, kapının önüne toplandılar. Aa, hepsini yakıyor. Sürpriz yapıyor şu an. Ya bu N P C'ler de niye hala yürümeye devam ediyor ya? Orada kaldılar. Bayağı tuzak kurmuşlar şu anda. Çok güzel bir şekilde bu geceyi atlattılar beleşe. Gün yirmi dört. Aa, geyik de orada. <laughs> En son yine de çaktılar bir tane. Oltalar falan var.
Look, rods.
Ha, şunlara bak dedi. Oltaları aldılar. Balık tutacaklar herhalde.
We need to catch nine things.
Aynen, şu dokuz tane şundan toplamamız lazım dedi.
Okay.
Onlarla herhalde bir şey dönüştürecekler topladıkları balıkları. Tam topladılar. O iyi tutuyorsunuz ha. Kere elemana baksana, durmadan bir şey yakalıyor.
How can you catch so many fish?
Sen nasıl bu kadar çok balık yakalayabiliyorsun dedi.
'Cause I'm pro.
Çünkü ben proyum.
You must cast into ripples.
Bakalım ne yapacak.
Minutes later.
Böyle baka kaldı. Kurbağalar var. Odunların üstüne de bir şeyler çıkıyor, onları da aldılar.
Bone pond. We can catch shark.
Köpek balığı mı yakalayacaksınız? Bir şey, oha, köpek balığı yakalıyorlar harbiden.
Swordfish.
Kılıç balığıymış. Hop, ahtapot geldi. <laughs> Ahtapot da değil gerçi, deniz anası.
Let's upgrade the rod to level three.
Evet. Upgrade ettiler şu anda oltayı.
Okay.
Yine geldiler mekana. Topladıkları şeyler falan da görünüyor. E bunu upgrade ettiler. Şu anda güçlü bir olta yaptı kendisine. Bu da upgrade etti.
Why don't you upgrade?
Sen neden upgrade etmiyorsun?
Because I don't need rod.
Then how are you going to catch fish?
Çünkü benim upgrade etmeme ihtiyacım yok dedi. Ama nasıl balık tutacaksın o zaman?
I'm just gonna shoot the fish.
Ben sadece balıkları ateş edeceğim dedi. Bu eleman her şeyi ateş ederek çözeceğini düşünüyor. Harika bir eleman ya. Bayılıyorum bu elemana.
Oha, hurda falan çıktı içeriden. Medkit çıktı.
Wow. Noobs.
<laughs> Ne ezikler falan diyor. Bir şey daha tuttu. Oha! Çok iyi.
O M G.
O süper kahramanın bir tane silahıydı herhalde.
Trident.
İyi vuruyordur o. Oha, kocaman balık var orada. Onu tutabiliyorlar mı acaba? Tamam, şu anda tuttular. Oha, köpek balığı tuttular. Helal olsun, donuyorsun ama donuyorsun.
Shark.
Aa, köpek balığı. Köpek balığını da aldı. Kılıç balıklarını da aldı. Bunları iyi karın doyurur. Her şeyi topladılar, gidiyorlar. Tamam, base'e de geldiler. Burada da geçen tuzağa düşürdükleri yer. Aa, dondurucuya koyun hepsini. Oh, oh mis. Çok güzel.
Cook shark.
Hadi köpek balığını pişirelim dediler. Bir kişi mi yiyor bunu?
So big. Yes.
Çok büyük. Oha! Tek attı yemeğe. Yemeğe tek attı yani. Şu tipe baksana. Bakalım diğer çocukları bulabilecekler mi?
It snowed.
Burası karlı. Karlı yerde karakter donmaya başlıyor.
We're gonna freeze. It's so cold.
Evet, burası çok soğuk. Donmaya başlayacağız dedi.
My muscles keeps me warm.
Ya benim kaslarım beni ısındırıyor dedi de sen de kas yok ki. Kel eleman ya. Kele bak, kele nasıl gidiyor. Aa, arkasında bir şey var onun. Kurt mu o? Tilki gibi sanki. Ama <laughs> yine tabancayla halletti.
We need to get warm.
Biraz ısınmaya ihtiyacım vardı dedi. Ve burası ısınma yeri. Burada evet ısınabiliriz dediler.
It's warm in here. Yes.
Ve tekrar o petlerin kürklerini aldılar. Mesela burada küçük kendilerine upgrade yapabilirler item item. Bak kafasına şapka taktı.
Pro hat.
Pro şapkası dedi. O ne?
Lol. They're frozen.
Donmuş orada. Evet. E, siz de donacaksınız böyle giderse, ısınmanız lazım.
O M G.
Herkes donmuş. Eşyalar falan da dolu bu arada.
Look at these gems.
Orada bir sürü alabileceğimiz hazine var dedi. Bak orada biri rol mü yapıyor? Niye ona baktın?
Stop.
Dur. Dur dedi ama vurmaya devam ediyor. Aa bak hepsini canlandırdı şu an kırdığı için. Aha kafaya da bir tane çaktılar.
They must be cold.
Evet, o donmuş olmalı. Şimdi onları ısındıracak.
Time to heat them up.
Hadi bakayım. Tipe bak ya. Tam bir pro tipi ama. O onları ısındırıyor. Donmuş onlar dedi. Isındırıyor. Sen açsın. Bak bak. Oha, devi de ısıttı. Devi de yok etti. Tamam, diğeri de onu oyalarken o onu yok etti. Oha, dev geliyor. Vur. Vur. Aferin sana. Harika. Gerçekten proluğunu yaptı şu anda. Arkadaşınızı da kurtarın.
Clear.
Temiz. Tamam, bandaj aldılar. Canlandırdılar onu da.
Hop. Bir sürü item. Alın itemleri. Bu arada dondu bunlar. Bunların can gitmiyor mu ya? Hepsinin canları azıcık zaten. Hepsi bir anda toplu gitse gider.
Let's head back to camp.
Hadi şimdi kampa geri dönelim. Topladılar itemleri de. Oha, mamut falan var map'te. Mamuta baksana.
Elephant.
Bak elephant ama baya.
That's not an elephant, it's a mammoth.
Ha, mamut diyecek. Ha, mamut. Çünkü saçları var yani. Normal filin saçları yoktur.
He is friendly.
O arkadaşçıl bize zarar vermiyor dedi.
My new friend.
Benim yeni arkadaşım oldu. Üstüne bin bir de onun. Emir Timur'un filleri gibi.
Snowball fight.
Kartopu savaşı kaçırıyor ama vuramıyor bile. Hayır. Ona vurmayacaktın işte. Bak bak bak. Baba arkadaşçıl dediği file bak, arkadaşçıl dediği file.
O M G.
O M G bittin sen. Yok etti. Diğer eleman ne yaptı acaba? Neyse bir şekilde gelmişler.
You noobs die too much. We gotta make a respawn capsule.
Neredeyse siz ezikler yüzünden ölüyorduk. Neyse ki respawn kapsülümüz olduğu için buraya gelebildik dediler. Işınlanmışlar buraya yani. Yeni bir şeyler yapıyorlar. Bir tane mi? Bir şey yap koymaları lazım oraya.
We can find the green gem in the stronghold to craft the machine.
Hadi birazcık e, yeşil cam bulalım dediler.
Sometimes you are smart.
O craft etmek istedikleri için gerekli şu anda.
Let's raid stronghold.
Tamam, yanlarına bir sürü petrol falan aldılar. Onu da doldurdular. Kale basacaklar. Burada güzel itemler olabilir.
Even the firefighters won't be able to stop this fire.
Aha, bir de oraya dizdi bunları. Şarjörleri de arkaya koydu. Yakıt bittikçe alıp oradan bunları aynen yok edecek. Bak gördün mü? Toplu toplu yok ediyor. İyiymiş ha bu silah. Toplu toplu böyle yok ediyor hepsini. Oradakiler de yok ediyor. Rahatlatıcı izlemesi bak. Bir anda yok oldular. Evet, üst kata geldiler. Burayı da aynı şekilde yok edecekler. Gün elli sekiz. doksan dokuz geceye çok yaklaştılar. Tam burayı da temizlediler. Clear. Ne oluyor? Heh, tamam, kapı açıldı. Bakalım buradan ne çıkacak. Testere falan çıkmasın.
Green gem.
Aha, yeşil cem. Sandık yani. Açın.
We can build respawn capsule now.
Şimdi respawn kapsülü yapabiliriz dedi. Yeniden doğuş kapsülü gibi bir şey yani o yapacakları şey. Ben ilk defa göreceğim. O kadar ilerleyemediğimiz için oyunda. Ama ben de bitirmek istiyorum bu oyunu. Tamam, kur oraya. Hop. Respawn kapsülü de yapıldı. Aktive ediliyor. Bir de onlardan toplamaları gerekiyorlardı. Heh.
We got scammed.
Tamam.
Machine only works with cultist gem.
Şimdi burada Ne yapacak?
What is going on?
Enerjilerim yok.
I don't know.
Neler oluyor? Ben bilmiyorum dedi.
Frogs.
Yeah.
Kurbağalar. Kurbağalar arkadaşçıl mı?
Hello, frog.
Orada bir tane. Onlara mı vurdun sen? Ne yapıyorsun? Dil mil atıyorlar he. Kaç. Kurbağalar hiç arkadaşçıl değilmiş. Baksana zıplayıp falan vuruyorlar. Kaç kaç. Tamam.
Frog slapped me with tongue.
A few minutes later.
Oradaki girdaba mı gireceksiniz?
The sign says no swimming here.
Orada yüzmeyin diyor zaten.
Wow.
Aynen. İçine atladı. Ya sen nasıl bir elemansın ya?
He is dead.
Evet o yok oldu.
Stop standing there like an idiot and get down.
<laughs> İçinden geri çıkıyor. Aşağı mı iniyor orası? İnin bakayım. Hop. Harbiden iniyormuş. Bir gizli bir mahzen buldular aslında şu anda. Anahtarlar var bak, onları taktıkları zaman bu kapıyı açabiliyorlar.
Look, frog chest inside.
İçeride sandık varmış gördüğünüz üzere.
We need eight frog key.
sekiz tane kurbağa anahtarı lazım. Yukarıya çıkıp kurbağaları yok edecekler herhalde. Etmişler herhalde ha. iki tane.
Let's find the others.
Ha, sadece iki tane etmişler. Şimdi diğer tüm kurbağaları arayacaklar. Bak burada da var. Hop.
Key in the water.
Aynen, suyun içinde de bir tane anahtar var. Onu da alın. Ama orada baş muhafız var.
But blue frog protecting.
Aynen.
I'm not going.
Mavi kurbağa koruyor. Ben gitmiyorum.
I'm low H P.
Benim az canım var dedi.
You go.
Sen gidiyorsun.
I don't wanna go.
<laughs> Ben gitmek istemiyorum.
Why?
Niye?
Because frog's slapping with tongue.
Çünkü bana dil atıyor bunlar dedi. Bizimki gidecek.
Bacon.
Bakın hadi git bakalım.
I have an idea.
Bir fikrim var.
You will sneak. Come.
Gel dedi. Gizlice alacaklar herhalde.
Jump.
Zıpla. Üst üste mi çıkıyorsunuz? Aa, yukarıya fırlattırdılar. E, tamam sonra. Zekice ha. Harbiden zekice. Tamam, mantıklı. Çok güzel. Oradan da gizlice alırsın. Helal olsun. Çok güzel operasyon çektiler. Anahtarları topluyorlar böyle tek tek. Ha, ilk kim alırsa artık. üç kişi aynı anda almaya çalışıyor. Aldılar.
We collected all the keys.
Tamam, tüm anahtarları topladılar. Şimdi tekrardan mahzenin olduğu yere gidiyorlar. Çünkü bunları takıp içeriye sızacaklar. Anahtarları dizdik böyle tek tek. Tek tek taktık. Var ya, hiçbir şey çıkmazsa çok
Get ready.
I'm gonna cook the frogs.
eğlenirim. Şimdi o kurbağaları pişirmeye hazırım dedi diğer elemanımız. Açtılar kapıyı da. Mahzene girdiler. Oha, büyük yermiş. Kurbağalar saldırıyor. Kurbağaları yok ediyor. Kurbağalar dil mil atıyor ama olsun. Canları şu an çok o kadar da az değil. Tamam, bir sürü de kurbağa. O ne? O ne? Kral kurbağa geldi. Kral kurbağayı yok et. Oha, tek atıyor he. <laughs> Şurayı canlandırın ya, yazık oldu ona. Hadi aldınız sayılır. Çok bir şey kalmamış. İşte budur. İşte budur, aldılar. Diğer elemanı da canlandırın.
Ha ha ha.
Dalga geçiyorlar bak. <laughs> Canlandırdılar. Ne oldu, gül diye sinirlendi mi? Niye öyle baktın? Açın chest'i.
Frog chest.
Bu ne? Mızrak gibi bir şey çıktı.
What?
Aa, geyik geliyor. <laughs> Geyik de her seferinde bunları yakalıyor yani, inanılmaz. Bu geyikten sonra yolculuklarına devam ediyorlar şu anda.
Love.
Evet, lav var.
No. Do not enter.
Why?
Hayır, oradan giremezsin. Niye?
Because Big Ram is going to kill us with his horn.
Evet, bizi yok edebilir orası dedi.
He will think the sun came out. When I switch on my strong flashlight.
Oha, güçlü bir flashlight'ı varmış. Altına mı bakacaksın lavanın?
A few minutes later.
I'm scared.
Aa, geceyle olur falan dediler.
Don't be scared. I'll keep the ram away.
Korkma dedi. Benim fenerim var dedi. Baykuş var ya, gelecek baykuş. Aha bak geldi bile. Geldi geyik geldi. Kaç. Tamam, kurtardı onları. Aha, aha geliyor, sinirlendi. Geliyor. Tek attı. Oha, kaç tane. Balkabakları neydi öyle? Arkadaşını base'e getirdi.
You bump your bald head.
Mantıklı olan. <laughs> Keltoş yine gitti. Yok oldu orada. Burada güzel farm yapmışlar. İyi yemek pişiyor. Balkabakları falan da pişiyor.
Look at my flute.
Benim flütüme bak.
I can make friends by playing music.
Şimdi arkadaşlarıma müzik çalacağım. Sen ne yapıyorsun burada tavşan? Flüt çaldı. Aa, tavşan besliyor. Evcil hayvan yaptılar kendilerine.
Cute bunny.
Tatlı tavşan. Kendilerine evcil hayvan falan topluyorlar. Üretimini yapacağınız, ne yapacağınız bunların? Bak o da evcil oldu şu an.
Make a rabbit friend with flute.
No.
Evet, bu flüt sayesinde tavşanlarla arkadaş olabiliriz.
Why?
Hayır.
Rabbits are only food.
Hayır, tavşanlar sadece yenilir, arkadaş olmaz dedi. Keltoş'un düşünce yapısı. O itemler falan var.
Masked King's Palace.
Burası kralın sarayıymış.
I wonder what's inside.
İçeriye bakacaklar herhalde.
Masked guys.
Maskeli adamlar var.
They will eat hot food today.
What food?
Hot.
Ne yemeği? Sıcak yemek. Bugün sıcak yemek yememiştim, iyi oldu dedi. Şimdi onları yine haşlayacak. Bak gidiyor yanlarına. Maskeli elemanları çok sevdi bu bizim Keltoş. Bayılıyor. Tamam. Aşağıdakini de yok et. Aferin sana. Kralın sarayına baskın attılar. Kral nerede acaba? Kocaman bir şey mi? Aha. Yağmur da başladı, iyi oldu içeri girdikleri. Helal. Tek attı ona da.
How to activate this?
Kral nerede? Bunu nasıl aktive edebiliriz?
We need four gems to activate.
Dört tane anahtar ihtiyacımız var bunu aktif etmek için.
But the king will spawn and kill us.
Lol.
Fakat kral buraya spawn olursa bizi yok eder.
I will show who is the real king.
Ben o krala kimin gerçek kral olduğunu göstereceğim.
Then don't find the gems.
Tamam, sonrasında anahtarları bulalım.
Five minutes later.
Şu an o gemleri bulmaya gittiler. Oralarda mı oluyormuş? Bu ne? Upgrade flüt. Flütü niye upgrade ediyorsun?
We need army.
Yes, bear army.
Evet, biraz zırha ihtiyaçları var. Ayı posta alacaklar kendilerine zırh yapmak için şu anda. <laughs> Bak yine flüt çaldı, evcilleştirdi.
He want too much.
İsteklerine bakar mısın?
I have.
Sen çok fazla şey istiyorsun dedi. O da bende var dedi. Ayıyı dost yapacaklar ha. Ayıya bak, her verileni yiyor. Çok acıkmış bu ayı ha. Pandaya dönüştü bir anda.
Panda, you will always follow me.
Evet, sen artık bizi her zaman takip edebilirsin dedi.
We need more.
Daha da fazlasını istiyorum. Ordu kuracaklar ha. Mamut falan toplayın. Mamuta bak, mamut dellenmiş. Neler istiyor bu? Kek mi istiyormuş? Her şeyi koydular önüne mamutun. Yediriyorlar. Ha tamam, bu da evcilleşti.
Tag.
Tank oldu bu da. Harbiden iyi. O yok edici yaptılar ismini de. <laughs> Tipe bak. Tam sana göre bir evcil hayvan oldu. Oh, Timur'un Ankara Savaşı'na getirdiği filler.
Attention.
Ordu kurdular ya kendilerine.
Welcome aboard the team.
Çok iyi takım. Ben beğendim bu takımı. Aa, bu gece base'e saldırı varmış.
Buy everything that moves.
Evet. Şimdi geliyorlar. Ayıya bak ayıya. Diego koymuşlar ismini de, nasıl yiyor ayı. Siz bu base'e saldırmayacaktınız. Çok yanlış bir base'e geldiniz artık. Bu base'i ayılar, pandalar vesaire koruyor. Bak yuvaları falan mı var onların diyecektim, yok orada eleman varmış. Ayıya baksana. Diego tek başına herkesi yok etti zaten.
Are you guys hungry?
Siz aç mısınız beyler? Ödülleriniz dağıtılacak şu anda onları yok ettiğiniz için. Oh, bir sürü de et var.
Treat for everyone.
Evet, herkes için üç tane. Zaten bunlar anca yeter üç tane. Aferin, böyle yedirin, ellerinizle besleyin onları. İyi korudular base'i. Uslu uslu oturmuşlar, yemeklerini yiyorlar. O da yedi. <laughs> Keltoş'a da verdiler.
Do you want to?
Keltoş'a ayı dedi.
Yes.
Sen de mi istiyorsun?
But little bit spicy.
Aa, tez de diyor onu. Tamam, şimdi orduyu topladılar. Şu ayıya baksana, mamutların üstünde gidiyor. Kralı basmaya geldiler. Hadi. Kralı basın ve çocukları kurtarın.
I'm gonna summon the Noob King.
Nice. My bears are getting hungry.
Noob kral nerede? E zaten bizim ayılarımız acıktı. Kralı bulsak iyi olur. Anahtarlar da burada. Hop, bunları böyle tek tek takıyorlar. O mahzen açılacak şimdi. Ve ne oluyor? Aa, spawn olmuş kral. Kral geldi. Krala vurun. Dönüşe bak. Git kralla dövüş. Ya niye dönüyorsun?
Go bite him.
Hadi gidip onu ısırın. Aa gel, sana bir tane çakacak bu. Baksana bir tane çaktı yani King. Oh oh, ayılara falan baksana. Kralı yok ettiler. Artık kral diye bir şey kalmadı burada.
Noob King.
Ezik kral. Kral aldı taşıdı oradan. İtemlerini alacak.
Trash loot.
Oh, çöp itemler. Gerçekten de çöp itemler bu arada. Hiç güzel bir şey çıkmadı üstlerinden.
Smart bears.
Bandajla da canlandırdılar. Akıllı ayılar. Gerçekten ayılar tek başına şu an herkesi alır.
Tonight, I'll cut all of these In one shot.
Bu gece bir atışta şey yapacakmış.
But you have old axe.
Odun kıracakmış.
Just watch.
Sadece izle nasıl tek vuruşta yapacağım bunu dedi. Geceliğin yapacakmış ama. Aa, tuzak yapıyor. Geyiği çağırdı. Geyik burayı kıracak. Helal sana, zekice oldu bu. Evet. Gördün mü? Zeki zeki. Oha, tekte bir sürü odun aldılar. Çok iyi. Zekice. Gün kırk. Ya gün neden sürekli geriye sarıyor?
This is easy. I can do it too.
Bu kolay oldu. Hadi. Şimdi şunları toplayın. Götürün oraya yakın. Hop, bunları bir de makineye atıyorlar. Yeni şeyler craft edecekler herhalde. Tam hepsini topladı onların. Oha, kaç tane şeyin var senin?
A few minutes later.
Tuzak yapıyorlar yine. Geyik gelebilir her an. Geliyor. Gördü. Gördü bak. Şimdi sinirlendi. Hızlı hızlı koşacak. Odun kırdıracaklar. Kendini de yok ettirdi ya. Bir işi de düzgün yapsın şu eleman. Bandaj var mı acaba? Bandaj.
Idiot.
<laughs> Tamam, neyse ki medkit olduğu için kurtardılar. Lavanın olduğu kısımdalar şu anda.
There is a chest.
Orada bir tane chest varmış. Chest'i alacak mısınız?
It's in the middle of the lava.
I can go.
Tam da lavanın ortasında mı harbiden?
I am pro Obby.
Ben giderim. Ben pro obiyim. Sen hiçbir şey yapamıyorsun. Bandaj var mı bandaj? Bak bak bak, tipe bak tipe bak. Nasıl kuduruyor.
Ha ha ha.
Dalga geçiyorlar zaten. Helal. Ne var lan orada? Çok merak ettim. Chest'i açın. Bu ne? Bir tane pot çıktı. Ne işe yarıyor? Göremedik ne işe yaradığını. Daha kullanmadılar.
Don't die. Be careful.
Sakın ölmeyin, dikkatli olun dedi.
They are the ones who must be careful.
How?
Öncelikle bir kere onlar dikkatli olsun. O da nasıl dedi?
With my ball full of fire.
Aa, benim toplarım artık ateşli. Ne diyorsun ya? Oh! Fırlattı, yakıyor orayı. Kaleyi şu an fethetti içten. Bak dışarıya çıkarttırmak zorunda bıraktı kaleyi yaktığı için. En yukarı her yere fırlat. Tamam, kaleyi fethettiler bile. Her yerine fırlattıkları için. Yukarıya kadar da tırmandılar. Güzel. Ne var orada? Kendi attıkları şeyin partikülleri var. Tamam, birkaç tane de adam varmış. Hepsini indirdiler. Ona da vuruyor. Tam onu da indirdiler. Güzelsiniz. O chest'te ne var? Aç bakayım.
It's my building now.
Artık burası benim binam.
Grab everything.
Her şeyi alacağım.
Okay.
Hadi toplayın bakayım ne var ne yoksa. Her şeyi de topluyor. Adamları bile topladı.
Bu binada inanılmaz bir şey yok bu arada ya. Bunların normalde bastıkları kalelerde daha da çok şey olabiliyor. Bu böyle uzun gözcü kulesi gibi bir şeydi. Yukarıdan direkt atladı.
Look, there is a mountain.
<laughs> Şuna bak. Bu bir dağ. Dağın üstüne mi çıkacaksınız? Bunlar dağa da base yapmış.
Masked guys guarding the entrance.
Maskeli elemanlar burayı da koruyor.
I can see.
Ben de görebiliyorum.
You won't see now.
Sen hiçbir şey görmüyorsun şu anda. Şimdi göreceksin. Oo! Bak bak bak. Gözcüleri yok ediyor şu anda bir an önce rahatça girmek için. Kahrından gitti o. Evet. Ama onu da halletti. Helal olsun sana. Arkalarından geliyor. Kaç. Kaç kaç. Sen alırsın. Ova alamadı. Bunlar güçlüymüş. İşte geldi bizim Keltoş. Keltoş babana koş. Bizi de iyileştir. Bandajları vardır umarım. Gerçi burada bandaj vardır diye tahmin ediyorum zaten.
What?
The Volkan, yani volkan çok açmış.
Volcano is hungry.
Then let's feed it.
Huh?
Hadi onu besleyelim. Ha, nasıl besleyeceğiz?
Fried bacon.
Fried bacon, yani pişmiş <laughs> etle. Hayır, bizim eleman atmayın. Siz ne yapıyorsunuz? Niye bizim eleman atıldı? Orası canlandı. Bizimki doğamıyormuş şimdi tekrardan. Ha, doğabiliyormuş, tamam.
Look.
Oraya bir sürü eleman atacaklar. Ha tamam, anladım, zekice. Ha, elemanları bilerek toplamışlar yani buraya fırlatmak için. Hop. Lavayı besliyorlar şu anda. <laughs> Fırlatışa bak. Aldı uçurdu oradan oraya. Allah tipe bak ya. Hop. Oraya da koyduk. Burası ocak gibi bir şey. Oo, kılıç veriyor bunlara. Çok değerli bir tane kılıç. Kılıcı kullanın.
O M G.
O M G.
Fire sword.
Evet, ateş silahı. Ateş kılıcı yani. Bizim pro adam bununla savaşır. Bu gece bir şeyler olacakmış.
We need safe place.
Güvenli bir yere gitmemiz lazım dedi. Ağaca çıkıyorlar. Sizin evcil hayvanlara ne oldu ya?
We are safe now.
Burada şimdi güvendeyiz. Emin misin? Aa, geyik geldi. Geyik sen ne yapıyorsun?
Ha ha ha.
Dalga geçiyorlar geyikle. Aa, sinirlendi. Aa, kırdı. Elemanlarımız yine en son trollendi, orada kaldı. Oyunu daha tam bitirmediler gördüğünüz üzere. Adamlar yavaş yavaş yayınlıyorlar. Ben de adamlar yayınladığı zaman, yani oyunu ne zaman bitirdiler bilmiyorum ama videoyu atarım. Buradaki kartlardan da diğer videolara gidebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.